Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu hafta başlangıcı yine Bitcoin'in dominansının tutunma çabasıyla geçti ve daha sonrasında da Bitcoin'in dominansı tekrardan kanal içerisinde kaldı. Bundan dolayı özellikle normalde pazartesi günleri video çekiyorduk bildiğiniz gibi. Fakat dün özellikle video çekmedim. Bunun sebebini de az sonra Bitcoin'in dominansını da sizlere göstereceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca şaşkın piyasaların yönüne bakalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar özellikle bu aralar piyasalar insanları, yani küçük yatırımcıyı piyasadan dökme yönünde hareket ediyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü altcoin'ler dün özellikle mesela çok güzel yükseliyorlardı. Bugün baktığımızda hepsi kırmızı. Geçen pazartesi de aynı şekilde altcoin'ler yükseliyorlardı. Fakat salı gününe geçtiğimizde özellikle dominans artışıyla beraber kripto paraların düştüklerini gözlemledik. Yani piyasayla ilgili aslında bizler de ne anlatsak diye düşünüyoruz. Ama bildiğiniz gibi Bitcoin'in yönü altcoin'leri tayin ediyor. Yani altcoin'lerin gideceği şekli bize gösteriyor. Bundan dolayı da özellikle uzun zamandır işte altcoin market cap, Bitcoin'in dominansı, korku seviyesi, bunları incelememiz gerekiyor. Fakat diğer altcoin'lerle ilgili de önemli gelişmeler olduğunda bunları da sizlerle videolarımızda yine paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar aynı zamanda Twitter kanalımızdan da sizlere duyurmuştum. Benim de konuk olarak katılacağım MXC borsasının bir Twitter Space'i olacak. 30 Temmuz'da Türkiye saatiyle akşam saat 8'de. Bu arada özellikle dün paylaşmış oldukları tweette de bizim de Twitter'ımızın ana sayfasında bulunuyor. 200 dolarlık bir ödül havuzu var. Buradan payınızı almak için de Gleam görevlerini tamamlayarak formu doldurmanız ve etkinliğe katılıp orada bulunmanız gerekiyor. Arkadaşlar hemen Bitcoin'den videomuza başlayalım. Özellikle şimdi Bitcoin'i açar açmaz aşağıda bir haber geldi. Bunu da paylaşayım. Ağustos ayında Bitcoin satışını tetikleyebilecek 4 unsur şeklinde TradingView'den de bir haber geldiğini gözlemliyoruz. Fakat Bitcoin'de özellikle her videomuzda söylediğimiz şu beyaz arkadaşlar haftalık yükselen trendin üzerinde olduğumuz süreçte Bitcoin her zaman yeni ATH'lere gebe. Yani Bitcoin'in biraz gözden düşmesi gerekiyor işin açığını söylemek gerekirse. Altcoin'lerin fiyatsal olarak artması için Bitcoin'in biraz popülaritesini kaybetmesi gerekiyor. Çünkü Bitcoin bu şekilde popüler olduğu süreçte, Ethereum bu şekilde popüler olduğu süreçte diğer altcoin'lere sıra gelmiyor. Piyasaya biraz paranın dağılması gerekiyor.
Bitcoin'de baktığımızda güncel fiyat 118.250 dolar seviyesinde şu anda. Aslında güzel bir seviye. Yani geçen haftaki seviyelerde olduğunu görüyoruz. 119.108 dolardaki direnç noktası ve 115.943 dolardaki destek noktasının arasında Bitcoin nereden baksanız arkadaşlar 12 Temmuz'dan beridir. Hatta Temmuz'u bitiriyoruz. Neredeyse 20 gündür Bitcoin aynı aralıkta akümüle oluyor. Özellikle şu şekilde de göstermek istiyorum sizlere. Yani buradaki destek ve direnç arasında akümüle olduğunu gözlemliyoruz. Fakat dediğim gibi Bitcoin her an yeni ATH'lere gebe. Çünkü bu aralar özellikle kurumsal yatırımcıların çılgın bir akını var arkadaşlar. Hem Bitcoin'e hem Ethereum'a ETF onayları da olmuştu bu coinlerin bildiğiniz gibi. Bundan dolayı da kurumsallar alıp sepetlerine kesinlikle ekliyorlar. Hem Bitcoin hem Ethereum. Bu da ister istemez hızla gelişen talebe arz yetmiyor arkadaşlar. Yani madencilerin çıkartmış olduğu Bitcoin ve Ethereum kurumsalların alımlarına yetmiyor. Bunu az sonra zaten Ethereum alımlarında da bir haberde inceleyeceğiz. Bitcoin'de takip edilmesi gereken önemli noktalar 119.108 dolardaki direnç ve 115.943 dolardaki destek noktası. Eğer buraları kırması durumunda zaten Bitcoin yeni all time high dediğimiz yani ATH seviyesini güncelleyecektir. Fakat Bitcoin buradan kendisini aşağıya bırakırsa, eğer 115.943 doları kırarsa 111.796 dolarda bir sonraki direnç noktası. Aslında burada 50 günlük ve 200 günlükte baktığımızda da biraz bizlere hareketin yönü hakkında bilgi veriyor. Gördüğünüz gibi 50 günlük ortalama beyaz olan, 200 günlük ortalama da mavi olan. Burada arkadaşlar yani tarihsel olarak 23 Mayıs'ta yukarı yönlü yani Golden Cross oluşumu gelmişti Bitcoin'de ve o zamanlar baktığımızda fiyat 107.000 dolar seviyelerindeydi. Hatta daha sonrasında daha da aşağıları test etmişti. Fakat günlük grafikte hala Golden Cross olduğunu, yani 50 günlük ortalamanın yönünün yukarı olduğunu gözlemliyoruz. Bir de haftalıkta bakalım sizlerle beraber acaba yönü değişti mi? Haftalıkta da gördüğünüz gibi 50 günlük ortalama bizim haftalık yükselen trendimize neredeyse değmek üzere. 4 saatlikte baktığımızda da yine arkadaşlar 50 günlüğün 200 günlüğün üzerinde olduğunu ve Bitcoin'in yükselişinin hala da bitmediğini buradan da rahatlıkla anlayabiliyoruz. Peki herkesin kritik beklemiş olduğu, özellikle bizim takipçilerimizin çok yoğun takip ettiği Bitcoin'in dominansı nasıl hareket edecek? Arkadaşlar dün özellikle, hatta şuradan bir günlüğe alayım biraz daha net görün. İki pazartesidir bu tuzağı kuruyorlar arkadaşlar. Altcoin'lere bir yükseliş izlenimi veriyorlar. Fakat haftanın geri kalan günlerinde altcoin piyasası düşüşlü devam ediyor. Mesela şuradan baktığımızda tam arkadaşlar geçen hafta pazartesi günü Burayı kırmak için mücadele veriyordu. Bu kanalı kırmak için mücadele veriyordu. Şu mor çizgi gördüğünüz gibi bizim yükselen kanalımız Bitcoin'in dominansında. Fakat daha sonrasında dominans sert bir yükselişe geçti ve çarşamba gününde neredeyse çarşamba perşembe günü zirveye ulaştı. Altcoin'leri tekrardan geriye çekti. Bu pazartesi baktığımızda şaşırtıcı bir şey oldu mu? Aslında şaşırtıcı bir şey olmadı. Tekrardan dominans aşağıdaki arkadaşlar bu noktayı test etti. Gördüğünüz gibi altcoin'ler dün çok güzel yükselişteydi. Fakat bugün baktığımızda piyasa genel olarak kırmızı. Burayı biz tabii ki haftalıkta takip ediyoruz. Haftalıkta baktığımızda geçtiğimiz pazar günü Türkiye saatiyle gece saat 3'te de gördüğünüz gibi yine kanalın içerisinde dominans kaldı. Yani dominans bu kanalı kırmadığı süreçte altcoin'lerde yükseliş çok çok zor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dominansın yükselen bir trendi var. Yükselen bir kanalı var. Bu kanalı kırması gerekiyor. Şu anda da arkadaşlar kanalın en alt bandında olduğunu gözlemliyoruz. Fakat buradan dominans sert bir hareket yaparsa, yani kanalın şu üst bandına ne kadar yaklaşırsa şuradaki üstteki mor çizgiye, o zaman altcoin'ler tam manada dip yapacaklardır. Daha sonrasında buradan arkadaşlar mesela deyip de dönerse, hatta şu şekilde işaretleyeyim, buradan deyip de dönerse altcoin'ler o zaman asıl rallisine başlayacaklar. Şu alt tarafın kırılmasıyla da ciddi manada altcoin'lerde fiyat yükselişleri görebileceğiz. Fakat daha buna baktığımızda biraz daha zaman var şeklinde görünüyor. Total 2'ye baktığımızda, yani Bitcoin'in market cap'ini altcoin'lere kıyasladığımızda altcoin market cap arkadaşlar 1 trilyon 480 milyar dolar seviyesinde. Gördüğünüz gibi buradaki düşen trendi hala altcoin market cap kıramadı ve bu haftada aşağı yönlü ilerlediğini görüyoruz. Fakat dediğim gibi pazartesi günü küçük yatırımcıyı altcoin'leri yükseliyor izlenimi vererek piyasaya çekiyorlar. Daha sonrasında 4-5 gün altcoin'lerdeki düşüşleri izliyoruz. Bundan dolayı da özellikle bu tuzaklara çok çok dikkat edin. Çünkü market maker'lar ciddi manada profesyonel kişiler, küçük yatırımcıları resmen bir bir avlamak istiyorlar. Yani long pozisyondakileri de short pozisyondakilerini de elinden parasını almak istiyorlar. Bundan dolayı özellikle piyasayı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Kripto para piyasası şu şekilde bir şey değil. Yani coin'imi aldım, kenara attım. Bundan sonrasında artık 5 sene bakmam diyebileceğiniz bir piyasa değil. Her gün her hafta düzenli takip etmeniz gerekiyor. İşte zirve fiyattayken çıkmanız gerekiyor. Minimum fiyattayken arkadaşlar ortalama düşürerek eklemeniz gerekiyor. Yani sürekli aslında bu piyasayı takip etmek gerekiyor. Diğer finansal enstrümanlar gibi değil maalesef ki. Hemen baktığımızda Coin Market Cap'ten de verileri bir kontrol edelim.
Altcoin sezonu hala 38 puanda çok çok geri çekildi. İbre Bitcoin'den tarafta, hala altcoin'lere geçmedi baktığımızda 100'e ne kadar yaklaşırsa altcoin sezonu o kadar yaklaşıyor demek ve korku seviyesi de aslında geçen haftayla neredeyse aynı 63 puanda, nötr seviyesine çok yakın fakat ufak da olsa bir açgözlülük var ama küçük yatırımcılar çok çok bilinçlendiler artık. Tutup da verileri teyit almadan piyasaya giriş yapmıyorlar. Mesela şuradaki dominans aşağı yönlü kırılmadan küçük yatırımcı tekrardan yeni girişler yapmıyor. Yani gerçekten çok çok güzel grafik takip ediyorlar ve çok güzel grafikler çiziyorlar. Bundan dolayı da artık yatırımcılar eskisi gibi değiller. Ciddi manada bilinçliler. Destek noktaları, direnç noktaları, teknik göstergelerin hepsine hakimler. Zaten yıllardır bizim tek mücadelemiz yatırımcının bilinçlenmesiydi. İşte destek noktaları, direnç noktaları, maksimum arz, dolaşımdaki arz, bunlar nasıl etkiliyor coin'i? Bunların hepsini analiz etmesiydi yatırımcıların ve ciddi manada da yatırımcılarımız bilinçlendiler. Mesela son zamanlarda piyasada Arcade diye bir ön satış dolanıyor. Yani ön satış yapılmış fakat coin yerin dibine gitmiş. Şimdi bizim kanalımızı takip eden yatırımcılar bildiğiniz gibi biz bu coin'i paylaşmamıştık. Fakat şuna özellikle benim yatırımcılarımın aşina olduğunu biliyorum. Yani bizim kanalımızdaki izleyenler aşinalar. 40 milyar adet maksimum arzı var. 9 milyar adet dolaşımda arcade var. Yani bu fiyat aslında baktığımızda olması gereken fiyatlar. Yani tutup da şuradaki fiyatlar zaten yüksek fiyatlardı. Yani ön satış yaptıkları fiyatlar çok çok yüksek fiyatlardı. Bunu özellikle bizim kanalımızdaki maksimum arz, dolaşımdaki arz, coinlerde bunlara dikkat eden kişiler için çok çok önemli olduğunu biliyorlar. Market cap'e baktığımızda 4,5 milyon dolar, market cap çok düşük. Tamam, coin'i çok güzel şillediler, çok güzel reklamını döndürdüler ama ön satış fiyatı inanın şu dolaşımdaki arza göre ciddi manada yüksekti. Şu maksimum arza göre ciddi manada yüksekti. Mesela bana deseniz ki hocam bunu ön satıştan mı alırdınız ya da başka bir coin mi alırdınız? Ben mesela 10 milyar adetli 2,5 milyar adeti dolaşımda olan Sofon'u tercih ederdim. Mesela Sofon'un fiyatı ciddi manada düşük. İşte Sahara'nın fiyatı düşük. Yani o projeler ciddi manada yatırım alan projelerde. Ama bu şekilde sosyal medyada her paylaşılan, her fenomenin paylaştığı mesela coin'i de bir girin, analiz edin. Bunun ön satış fiyatı ne kadar, maksimum arzı ne kadar, dolaşımdaki arzı ne kadar, nasıl fiyatlanabilir, rakipleri nasıl fiyatlanıyor. Bunların hepsini tek tek incelemeniz gerekiyor. Bir kişi dedi diye alım yaparsanız ya da bir yerden duyup da alım yaparsanız gördüğünüz gibi %93 düşmüş. Yani çıktığından beri neredeyse coin piyasadan silinmiş. %93'lük bir düşüş var. Mesela 1000 dolar olan birinin parası 70 dolara düşmüş. Ciddi manada bir düşüş. Yani piyasadan silinme gibi bir şey. Bundan dolayı da özellikle yeni yatırımcılara da söylüyorum. Sosyal medyada gördüğünüz her coin'i kendiniz girin. Buradaki maksimum arzına bakın, dolaşımdaki adetine bakın, listeli olduğu borsalara bakın mesela. Buradaki 24 saatlik hacmine bakın. Bunlar çok çok önemli etmenler. Ona göre bir coin'i rakipleriyle karşılaştırıp daha kaliteli olması lazım rakibinin. Adetinin daha az olması lazım. Fiyatı eğer ondan yüksekse o zaman o işte bir abeslik var demektir. O yüzden özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Kendiniz arkadaşlar yatırım yaptığınız için de riskleri kendiniz almanız gerekiyor. Arkadaşlar önemli haberlere hemen hızlıca bir bakalım. Bitcoin durdu, altcoin'lere para yağdı. 1.9 milyar dolar girişle Ethereum fonlarının zirvede olduğu haberi var. Kripto yatırım ürünleri üst üste 15. haftada da giriş kaydederken Ether ETF'leri tüm zamanların en büyük ikinci haftalık alımını gördü. Yani kurumsallar ciddi manada Ethereum'a akın ediyorlar. Zaten Ethereum'da baktığımızda şu anda 3830 dolarda. Daha bundan 3-4 ay öncesinde Ethereum 1700'leri test ediyordu. Ciddi manada düşüktü. O zamanlar zaten geçmişi bilen arkadaşlarımız rahatlıkla takip ediyorlar. Şu anda bile 2x yaptı. Fakat Ethereum'un potansiyeli burası değil. Ethereum arkadaşlar orta vadede 10.000 dolara rahatlıkla yürüyecek projelerden birisi. İşte Solana, avax, bu projeler ciddi manada kaliteli projeler. Mesela Sui 4 dolar seviyelerinde kaliteli proje. Arbitrum mesela hala daha beklediği ilgiyi görmedi. 0.50 dolarlarda. Arbitrum da normalde Sui kalitesindeki projelerden bir tanesi. Özellikle Arbitrum'u da radarınıza alın. Onu da bir inceleyin. Maksimum arzını, minimum arzını, daha sonrasında dolaşımdaki arzını, bunların hepsini borsalarını inceleyin. Kararınızı verin. Ben şahsen şu anda mesela ton 3,5 dolar, Sui mesela 4 doların üzerinde. Bu ağlar kadar kaliteli olan bir ağ Arbitrum'a, Arbitrum 0.50 dolarda. Ben ona yönelip mesela oradan bir 2-3x alma derdine düşerdim. Sui'den mesela 3-4 katı alma derdine düşeceğime tutup da Arbitrum gibi kaliteli ağlardan yine mesela Sei var arkadaşlar. Sui'nin rakibi olarak çıkmıştı. Güzel bir ağ yönetiyor. Yakın zamanlarda Linea'nın mesela çıkacak ConsenSys'ın gerçekten çok çok kaliteli projelerden birisi. Onu takip edeceğiz. Celestia var mesela. Daha sonrasında bir sürü blockchain'i olan proje var arkadaşlar. Fakat en düşüğünü almak her zaman bizlere 2x 3x'te çok çok yardım eder. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda da Ethereum arzı yetişmiyor.
Üretilen Ethereum'dan fazlasını kurumsal yatırımcılar aldılar. Ethereum arzının daraldığı bir dönemde 295 milyon dolarlık alım yapan Sharplink'in toplam Ether varlığı 1.69 milyar doları aştı. Şirketin hedefi Ethereum'un %5'ine sahip olmak. Bu da gerçekten çok çok önemli haberlerden birisi Ethereum için. Bir diğer önemli haberimiz de Tether Gold 800 milyon doları aştı. Altın destekli token zirveye koşuyor. Yani insanlar şu anda kripto paralardaki altın coinlerine de çok çok yönelmeye başladılar. Özellikle bankadan altın almak istemeyen ya da bir makas farkı olmasın diyen, altının ons fiyatına göre şekillenen hem dolar bazında hem altın bazında kazandıran kripto paralardan Tether Gold var mesela. Daha sonrasında Gold tarzında farklı projeler de var. Mesela burada arkadaşlar Tether'in Gold'u var. Daha sonrasında Pax Gold var mesela. Bu tokenlar altının onsuna endeksli olan tokenlar. Özellikle bu tokenlar fiyatları altına göre hareket ettiğinden dolayı bu coinleri mesela altın tutmak isteyen kişiler değerlendirebilirler. Pax Gold ve Tether Gold en güvenilirleri. Zaten şuradaki fiyat ons fiyatından daha düşükse o token arkadaşlar isminde gold kelimesi geçse bile onsa endeksli coinlerden birisi değildir. Bundan dolayı da özellikle dikkat edin. Şimdi mesela burada arama kısmına gold yazdığımda mesela bakın gold diye bir token çıktı. Fiyatı 0.0067 dolarda. Golden Age diye çıktı. Golden Boys diye çıktı. Yani birçok gold ismini barındıran token çıkıyor. Fakat bunların dediğim gibi asıl iki tane ana token'ı, birisi Pax Gold, Pax G diye geçiyor. Birisi de Tether Gold, Tether G diye geçiyor arkadaşlar. Bunlara özellikle dikkat edebilirsiniz altın yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Umarım yakın zamanda gümüşün onsuna dayalı böyle tokenlar da çıkar sağlam firmalar tarafından. Ben de onlardan ciddi manada değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü gümüşün orta vadede ve uzun vadede ciddi manada para kazandıracağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sizler de araştırabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Piyasayla ilgili yine birçok etmene değinmiş olduk. İşte altın onsuna dayalı tokenlardan tutun da A tokenlarına kadar hepsine değinmiş olduk neredeyse. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Aşağıdan videomuza arkadaşlar yorum yazarsanız her yorumunuzu tek tek cevaplıyorum. Videomuzu bir de hype yaparsanız gerçekten bizleri çok çok memnun edersiniz. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla sağlıklı kalın. Hoşça kalın.